1 dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere özel yapıştırma seçeneklerinden değer yapıştır seçeneğini göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakınız burada bir toplam alınıyor tablomda. Şurada da bir toplam alayım. Ctrl M, geldim, bir alanı seçtim. Bir formül var. Tamam, güzel, toplam. Şuraya da toplam yazdım. Bunun yanına o toplamı almak istiyorum. Geldim Ctrl C, yani kopyalama işlemi, buraya geldim, yapıştır. Ama dikkat ederseniz bakınız sıfır olarak geldi. Çünkü bu formül burayı topladığı gibi burada da bunu topluyor. Bu o formülün işleyişi. Ama ben bu değeri burada görmek istiyorum. Formülden bağımsız. Yani onu değere çevirmek istiyorum. O zaman kopyala dedim. Buraya geliyorum. Arkadaşlar değer yapıştırma seçeneklerini burada bakın 1, 2, 3 şeklinde seçiyorum. Veya farklı değer yapıştırma seçenekleri var formatlarıyla vesaire.